Merhaba arkadaşlar, Vizyon, Teknoloji, İnceleme ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere Ethernet kartı ayarları, I P adresi ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle masaüstümüzün sağ alt köşesinde bulunan bilgisayar ikonuna tıklıyoruz. Ardından bulunduğumuz modemin markası ya da kabloyla bağlandıysak kablo görüntüsü, Wi-Fi ile bağlandıysak Wi-Fi görüntüsü. Buradaki simgelerden birine tıklıyoruz. Karşımıza bağdaştırıcı seçenekleri, gelişmiş paylaşım seçenekleri, ağ paylaşım merkezi ve Windows güvenlik duvarı çeşitli seçenekler geliyor. Bağdaştırıcı seçeneklerine tıklıyoruz. Burada şu şekilde bir ekran bulacaksınız. Burada Ethernet, burada Wi-Fi, burada farklı şeyler olabilir. Hangisine bağlıysanız ya da hangisine bağlanmayı düşünüyorsanız oranın ayarlarını yapacaksanız oraya iki kere tıklıyorsunuz. Ardından burada internet yok yazar. Burada internet bağlı olduğu için sorun yok ama internet olmayanlarda internet yok yazar. Sizler internetin gelmesini istiyorsanız eğer özellikler, buradan internet protokolü sürüm dört seçeneğini iki kere tıklayıp otomatik I P adresi al şeklindeyse eğer, bazen bununla alakalı olarak modeminizin arayüzü D H C P yani otomatik I P durumuna yönelik uygulamaları yoksa, desteği yoksa sorun yaşatabilir. Bu yüzden elle girmek zorunda kalabilirsiniz. Bu durumda yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir, buraya yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, bir ile iki yüz elli altıya kadar değer var. O değerleri girebilirsiniz. Ardından buraya iki yüz elli beşe tıklayınca otomatik olarak gelecek. Hatta ben size denemek için tekrar gösteriyorum. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz. Modeminizin arayüzü eğer kimi zaman bir oluyor, kimi zaman iki oluyor. Burada önce biri deneyelim. Ardından duruma göre de ikiye deneyelim. yüz yirmi üç. Buraya bu şekilde iki yüz elli beş otomatik geliyor. Gelmezse elle yazarsınız. Ardından yüz doksan iki, yine aynı şekilde yüz altmış sekiz, yukarıdakinin aynısı bir. Burada bir olarak yazıyorsunuz. İsterseniz tamam deyip çıkabilirsiniz ama ben tavsiye olarak bunu da girmenizden yanayım. dört, iki, iki, beş, dört, iki, iki, altı. Burada değerleri yazacağım zaten. Tamam dedikten sonra zaten bundan sonra gelmesi gerekiyor. Şu şekilde alınan ve gönderilen veriler üzerinden burada değerler değişkenlik gösteriyorsa internet gelecektir. Eğer sık sık arıza veriliyorsa bu aygıtı devre dışı bırakıp bu aygıtı tekrar etkinleştirebilirsiniz. Bu da bir çözüm yöntemidir. Kendi kendine gelir. Çarpı diyoruz. İkinci durumda söylüyorum. Sağ klik sorunları gider dediğinizde eğer varsa bir sorun, cihaz otomatik olarak sorun çıkarıyor. Ben de şu an sorun olmadığı için sorun çıkarmıyor. Bu, bu kısmı da göz ardı etmeyelim. Eğer çok sıkıntı olursa tekrar bilgisayarın yönet kısmından aygıt yöneticisi, Aygıt yöneticisinden ise ağ bağlantı noktaları. Burada ayarları nokta kontrol edersiniz. Burada anakart olduğu için benimki anakart gözüküyor. İki kere tıklayıp bunu da bu şekilde bakabilirsiniz çalışıp çalışmadığını. Onun dışında başka bir şey Onun dışında başka bir şey gözükmüyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca takıldığınız bir nokta olursa aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geleni yapacağımdır. İyi günler dilerim.